İrfan'ı kenarda tutmaktan vazgeç. Dün akşamki oyun sistemi planında oynatmaktan vazgeç. İrfan sana bir beki takip edip orada savunma yapacak bir oyuncu değil. İlla kullanacaksan orta sahada ikinci ve üçüncü bölgede sana katkı sağlar. En başarılı olduğu dönemlerde problemi orada çözmüş. Ha şöyle bir oyun olur, kabul ederim. Yıkarsın oyunu rakip yarı sahaya, üçüncü bölge. Evet, İrfan sana kenarda da çok problem çözer. Gezerek çok problem çözer. Ama dün akşamki oyunda olmaz. Şimdi top
İsmail Kartal döneminde de öyle etkili oldu zaten, değil mi?
başka türlü olmaz ya, önünüzde örnek var zaten. Hani hem Fenerbahçe dönemi hem de Başakşehir dönemi. Böyle problemleri çözmüş. Şimdi siz oyuncuları tekrar yeni görev vermenize gerek yok. Tekrar bir şeyler inşa etmenize gerek yok. Hazır bir düzen var. Onun üzerine eksikleri tespit edip ilave edebilirsiniz. Ona bir itirazım yok. Ama siz ısrarla bir şeyleri yıkıp baştan inşa etmeye çalışıyorsunuz ve sürekli transfer talep ediyorsunuz.
Ya Mourinho
Transfer talep etmesin demiyorum. Kabul ediyorum ama Amrabat'ın geldiği zamanı da hatırlayalım. Onu da talep etti birinin yerine. Bak bugün en büyük problemlerden biri Amrabat ama görmek istemiyorsun. Benzer durum Çağlar.